Merhaba sevgili Wrestling Turkey ailesi, videomuza hoş geldiniz. Bugün W W E'nin Fox T V'den neden ayrıldığını anlatacağız. Ülkemizde Flash T V ile iki binli yılların ortalarında yavaş yavaş oluşmaya başlayan profesyonel güreş bilinci, Fox T V'nin W W E'nin yayın haklarını almasıyla birlikte arşa çıkmıştı. iki binli yılların sonundan itibaren Fox T V'de W W E izlemeye başlayan yüz binlerce insan ilk defa bu sporla karşılaşmışlardı. Bilgehan Demir'in sunuculuğunu üstlendiği W W E, özellikle iki bin dokuz yılında en gösterişli yıldızlarının aktif olarak güreştiğinin de etkisiyle ülkemizde kendini çok sevdirmişti. Özellikle genç nesil W W E ile yatıp kalkıyordu. Özellikle Jeff Hardy, Edge, Chris Jericho, John Cena ve elbette Rey Mysterio ülkemizde fenomen hale gelen güreşçiler olmuşlardı. Bu isimler günümüzde hala profesyonel güreş takip etmeyen insanlar tarafından bile bilinmektedir. W W E Amerika dışında pek fazla gösteri düzenlemese de ülkemizde iki bin on ve iki bin on üç yıllarında canlı etkinlik düzenlemiş, en büyük yıldızlarını ülkemize getirmişti. Bu şovlardan sonra W W E bir daha ülkemize maalesef gelmedi. Elbette Fox T V ile oluşmaya başlayan profesyonel güreş bilincinin çok büyük etkisi vardı bu etkinliklerde. Fox T V ile W W E'nin anlaşması bittikten sonra bir daha şifresiz olarak ülkemizde izleyemedik maalesef. Günümüzde S Sport'ta W W E sunmaya devam ediyorlar. Peki W W E iki bin on sonrası Fox T V ile neden ayrıldı? Reytingler bu kadar yüksekken, insanlar W W E ile yatıp kalkarken neden bu büyük pazardan çekildi? Fox T V iki bin ona gelindiğinde W W E'yi sunan Bilgehan Demir ile yollarını ayırmıştı. Bilgehan Demir her ne kadar boks yapımcısı olsa da W W E ile özdeşleşmiş, anlatımı ile yüz binlerce insanın düzenli W W E seyretmesine sebep olmuştu. iki bin on yılında ise kendisinin yerine gelen iki spiker daha farklı bir anlatım tarzına sahiplerdi. W W E'yi bir müsamere edasıyla anlatıyorlardı. Öyle ki bir süre sonra program içinde go-kart yarışlarını dahi yayınlamaya başlamışlardı. Bu durumların göstergesi olarak reytingler Bilgehan Demir zamanındakine oranla çok düşmüştü.
Buna paralel olarak ülkemizde yaşanan bazı kavgalar, bu kavgaları çocuklarının W W E izliyor olmalarına bağlayan bazı ebeveynler W W E karşıtı büyük bir linç kampanyası başlatmışlardı. W W E izlemenin çok sakıncalı olduğu, çocuklar üzerinde kötü etkiler yarattığından bahsediyorlardı. Ülkemizde en çok çocuk kitlenin rağbet gösterdiği W W E, bu hedef göstermenin neticesinde büyük karşıtlığa sahip olmuştu. Fox T V bundan dolayı W W E'ye büyük yayın ücretleri ödeyip düşük reyting almaktansa anlaşmayı iptal etme yoluna gitmeyi tercih etti. Bilgehan Demir anlatmaya devam etseydi W W E Fox T V'de yayınlanmaya devam eder miydi, bunu bilmek güç. Ancak şunu biliyoruz ki bugün ülkemizde W W E denildiğinde Bilgehan Demir dönemi hala birçok insanın aklında. Sevgili Wrestling Turkey YouTube takipçileri, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Dilerseniz yorumlar kısmından Facebook grubumuza veya Telegram kanalımıza dahil olabilirsiniz. Son olarak içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben seslendirmeniniz Özgür Bayraşa. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.